Merhaba arkadaşlar. Ee, umarım herkes iyidir. Ee, on dört Mart ailesi olarak ders videolarımıza bu şekilde devam etme kararı aldık. İnşallah hepimiz için bu ders videolarının hayırlı olmasını dileyerek dersimize geçebiliriz. Ee, Emeviler dönemi altı yüz elli bir yılın ile yedi yüz elli yılları arasında Arabistan'da hüküm sürmüş önemli devletlerden bir tanesiydi. Emeviler dönemine geçmeden önce bir önceki döneme baktığımızda dört halife dönemiyle ilgili olarak ne söyleyebiliriz? Ee, İslamiyet'in Arabistan'da ve Arabistan'ın dışına yayılmasıyla birlikte ne olacaktı? Bütün dünyaya yavaş yavaş yayılmaya başladığını göreceğiz. Peki Emeviler de dört halife döneminin sona ermesinden sonra Arabistan'da hüküm sürmüş önemli devletlerden bir tanesiydi. Fakat şöyle bir olumsuz yanı var. Ee, Emevi ırkçılığı yaparak ne yapacaklardı? İslamiyet'in Arap ırkının dışında da yayılmasını engellemeye çalışmışlardır. En önemli hükümdarları kimdir? Muaviye. Muaviye tarafından Şam merkez olmak üzere kurulmuşlardır. Muaviye'den itibaren halifelik babadan oğula geçmiş, böylece saltanata dönüştürülmüştür. En önemli kısmı bizim için burası. Babadan oğula geçmesiyle birlikte ne yapacaktı arkadaşlar? Saltanata dönüşecekti ve e, sadece Arap olan ırkın devleti yönetmesiyle birlikte e, saltanatın bu bölgede kalmasına e, neden olacaklardı. Emeviler İstanbul'u iki defa kuşattılar. Ancak kuşatmalardan hiçbir sonuç alamadılar. Çünkü bu dönemde Franklar, Romalılar İstanbul ve Anadolu bölgesini tamamen kuşatmışlardı ve büyük bir devlet kurmuşlardı. Hazreti Eyüp İstanbul'da hastalanarak şehit olmuştur. Bu da önemli bir detay. Ee, İstanbul'da şehit düşerek e, şehit düşen en önemli
Sahabelerden bir tanesi.
Muaviye öldükten sonra yerine Yezid halifeliğini ilan edecekti. Yezid dönemi arkadaşlar en çok ölümlerin yaşandığı, en çok e, İslam uğruna yapılabilecek savaşlar önlenen dönem olarak bilinmektedir. Peki Emeviler dönemine baktığımızda kırmızı alanla gösterilmiş olan harita Emeviler Devleti'nin sınırları olarak kabul edilmektedir. Baktığımızda Afrika'nın güneyi, Arabistan'ın tamamı, Anadolu arkadaşlar görüyoruz Bizans İmparatorluğu var fakat Anadolu'nun yarısı yine Emeviler Devleti'nin sınırları olarak kabul edilmektedir. Orta Asya arkadaşlar yine büyük bir bölümü Emevi Devleti'nin sınırları olarak kabul edilmektedir.
Ee, Kerbela olayı arkadaşlar, Kerbela olayını illaki e, hepimiz duymuşuzdur. İslam'da ilk ayrılıkların yaşandığı, Hazreti Ali'nin oğlunun burada şehit olduğunu ve Şiiler, Sünniler gibi iki ayrı mezhebin keskin çizgilerle çizildiğini görüyoruz. Peki Yezid'in halifeliğini Hazreti Hüseyin'e bırakmak istemesin, istememesinden dolayı savaş başlamıştır. Yezid'e baktığımızda arkadaşlar Hazreti Hüseyin ve yanındakiler Yezid'in adamları tarafından şehit edilmesi ilk defa İslam'da ayrılıkların yaşanmasına neden olmuştur. Emevi orduları Kuzey Afrika'nın tamamını fethederek Atlas Okyanusu'na kadar ulaştılar. Arkadaşlar Yezid döneminin siyasi olayları arasında en önemlisi buydu. Kuzey Afrika, az önce haritada gösterdiğimiz gibi Kuzey Afrika'nın büyük bir bölümüne hakim olmuşlardı. Kadix Savaşı yine siyasi bir olay. Kadix Savaşı'yla Emevilerle İspanyollar arasındaki en büyük savaşlardan bir tanesiydi. Peki bu savaşın sonuçlarına baktığımızda Vizigot Krallığı sona ermiştir. İspanya fethedildi ve İspanya İspanya'ya Endülüs ismi verilmiştir. Şu detay çok önemli, üçüncü maddemiz. Tarık bin Ziyad Cebeli Tarık'a kendi ismini verdi. Tarık bin Ziyad arkadaşlar İspanya Fatihi olarak bilinmekteydi. Ee, İspanya'yı fethettikten sonra Cebeli Tarık Boğazı'na kendi ismini vermiştir. İslamiyet'in Avrupa'da yayılması, yayılmaya başlamıştı. Ee, yani artık İslamiyet Arabistan, Orta Asya, Anadolu'nun dışında Avrupa'ya da yayılmaya başlamıştır. Poitiers Savaşı'mız var arkadaşlar. Bu e, İslam devletlerinin e, artık gerilemeye doğru gittiğini göstermektedir. Emevilerle Franklar arasında yapılan savaşların sonucunda Müslümanların Avrupa'daki ilerleyişi durmuştur. Bundan sonraki süreçte devletin yıkılışından bahsedebiliriz. Emeviler Anadolu, Kafkasya, Maveraünnehir, Türkistan'a seferler yaptılar. Emevilere karşı Türkler yaklaşık yüz yıla yakın sürede mücadele etmişlerdir. Bilindiği üzere arkadaşlar, e, Türgişler Hristiyanlığı kabul etmişlerdi. Bulundukları bölgede İslamiyet'in yayılmasını, yani Orta Asya bölgesinde İslamiyet'in yayılmasını engellemeye çalışmışlardı. Bu da e, Türklerin bu dönemde İslamiyet'e taş koyduklarını görmekteyiz. Abdülmelik döneminde Arapça resmi dil ilan edilmiş, ilk İslam parası dinar ki şu, şu an günümüzde de Arabistan Yarımadası'nda kullanılan para birimi bu dönemde, yani Abdülmelik döneminde basılmıştır.
Horasanlı Ebu Müslim'in isyanıyla başlayan hareket kısa sürede yayılmış, son Emevi halifesi ikinci Mervan'ın yenilip öldürülmesiyle Emevi devleti son bulmuştur. Evet arkadaşlar, Ebu Müslim e, Arabistan'da sayılan kişilerden bir kişi biriydi. E, ne yapacaktı? Etrafında topladığı müritlerle birlikte ikinci Mervan'a karşı isyana başlayacaktı. Bu isyan sonucunda devlet zayıflamaya başlayacaktı ve kısa sürede yıkılacaktı. Emevilerin yıkılış nedenlerine baktığımızda birinci maddemiz önemli görevlere Emevi soyundan olan kişilerin getirilmesi. Arkadaşlar bu önemli bir detay. Bunu e, üniversite sınavında sormuşlardı. Emevilerin ırkçılık yapması, yani mevali politikasını uygulamasıyla birlikte e, Türklerin İslamiyet'i hızlı bir şekilde kabul etmesini engellemişlerdi. E, ya da şöyle de düşünebiliriz. Avrupa'da İslamiyet hızlı bir şekilde yayılırken Emevilerin ırkçılık politikasıyla birlikte ne olacaktı? İslamiyet'in yayılması yavaşlayacaktı. Arap olmayan Müslümanlara değer vermemeleri yine bu ırkçılıkla ilgili, mevali politikasıyla ilgili bir e, maddeydi. Hazreti Muhammed soyuna iyi davranmamaları ki biz Kerbela olayında bu e, maddeyi daha iyi bir şekilde destekler diye düşünüyoruz. Fetihlerin durmasıyla ganimet ve e, vergi gelirlerinin azalması. E, İkinci Mervan döneminde arkadaşlar bahsettiğimiz Ebu Müslim'in devlete karşı isyan etmesiyle birlikte artık iç işleriyle ilgilenmeye başlayacaklardı. Dışarıya karşı fetihler tamamen durmuş gibi görünmektedir. Ebu Müslim'in Horasan'ın Ebu Müslim Horasani'nin çıkardığı ayaklanma ki devletin yıkılışında en önemli etken olmuştu. Haricilerin faaliyetleri arkadaşlar bu maddemiz önemli. Hariciler dediğimiz kısım arkadaşlar e, Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye'nin e, taraftarlarının ortasında kalan kişiler. Yani ne Hazreti Ali'yi tutanlar ne de Hazreti e, Muaviye'yi tutan gruptu. Bunlar hariciler. Ortada kalmışlardı. Bunlar e, ileride devletin yıkılmasında etkili olan en büyük e, organ olarak bilinmektedir. Evet arkadaşlar, e, ama Emeviler dönemine baktığımızda e, genel bir tekrar yaparsak Emeviler ırkçılık politikasını uygulamışlardı. Bu politikayla birlikte ne yapacaklardı? İslamiyet'in yayılmasını e, engelleyeceklerdi. Kendi ırkından olan kişileri devlette görevlendirerek e, tam bir milliyetçilik uygulayan devlet olarak bilinmektedirler. Fetihlerine baktığımızda arkadaşlar sadece Arabistan'da kalmamışlar. Ee, Kuzey Afrika, Orta Asya, Anadolu ve Avrupa'da da yayılmaya devam etmişlerdi. İspanya'da arkadaşlar büyük faaliyet göstererek İspanya'nın fethedilmesinde e, önemli rol oynamışlardır. İleride yıkıldıktan sonra bu bölgede Endülüs Emevilerinin kurulmasına zemin hazırlamışlardır. Peki Emevilerin yıkılış nedenlerine baktığımızda yine aynı şekilde ne diyecektik? İşte e, ırkçılık politikası, mevali politikası ve e, e, peygamberlerin soyundan olan kişilere kötü davranmalarıyla ne olacaktı? Devlet zayıflayıp e, yıkılmaya yüz tutacaktı. Peki arkadaşlar, ikinci devletimiz Abbasiler. Abbasiler arkadaşlar e, kahverengi tonlarıyla gösterilen haritada arkadaşlar e, bölgelerde kurulmuşlardır. Emevilerin kendi topraklarına kattıkları bölgelerde pek bir farkı yoktur. Sadece e, Kuzey Afrika'da topraklarını genişletmişlerdir ve e, diğer bölgelerde hemen hemen aynı arkadaşlar. Yani sınırlar pek değişmedi. Evet, görüyoruz. Abbasiler arkadaşlar yedi yüz elli bin iki yüz elli sekiz yılları arasında e, Arabistan, Kuzey Afrika, Orta Asya, Anadolu ve Avrupa'nın bir kısmında, yani İspanya bölgesinde hüküm sürmüş en önemli devletlerden bir tanesiydi. Peki biz Abbasileri e, hangi yönleriyle tanıyabiliriz? İslam uğruna yapmış oldukları savaşlar, Emevilerin uygulamış oldukları mevali politikasını yok ederek herkese insancıl bir şekilde yaklaşmışlardır. Özellikle Türkler arkadaşlar bu dönemde İslamiyet'i kabul etmeye başlayacaklardı. İslamiyet kabul edildikten sonra İslam uğruna yapılacak olan savaşlarda Abbasilerin ordularında en önemli görevlere getirilmişlerdi. Peki Abbasiler dönemine baktığımızda Ebu Abbas Abdullah tarafından Bağdat merkez olmak üzere kurulmuşlardır. En parlak dönemi Harun Reşit dönemidir ki arkadaşlar işte bahsettiğimiz sınırların genişlemesi Harun Reşit döneminde olmuştur. Memun zamanında Yunan filozoflarının bütün eserleri Arapçaya çevrildi. Bağdat'ta çok sayıda medrese ve kütüphane açıldı. Bu önemli arkadaşlar, çünkü İslam e, kültür ve medeniyetine büyük hizmetler vermişlerdir. E, birazdan göreceğiz. E, büyük kütüphaneler yapmışlardır. Saraylarını kendi bilim kültür yeri olarak kullanmaya başlayacaklardır.
Peki Bağdat'ta bir kültür ve bilim merkezi haline getirilmiş. Bizans'a karşı yedi yüz doksan yedi, sekiz yüz dört, sekiz yüz altı yıllarında üç defa sefer düzenlenmiş. Bizans vergiye bağlanmıştır. Evet arkadaşlar, bu önemli. Bizans'ı vergiye bağlayacaklardı. Yapmış oldukları seferler sonucunda bu bölgede ne olacaktı? Ee, hakimiyet kurmaya devam edeceklerdi ve Bizans'ı vergiye bağlayacaklardı. Bizans sınır boylarında Avasım ismi verilen şehir devletleri kurulmuş ve buralara Türkler yerleştirilmiş. Şu kısmı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve mümkünse arkadaşlar videoyu durdurup e, notlarınızı almayı unutmayın. Defterlerinize mutlaka notlarınızı tutturun. Ee, Bizans sınırlarında Avasım şehirleri kurmuşlar arkadaşlar. Bu şehirlere sadece Türkler yerleştirilmiş. Peki Türklerin buraya yerleştirilmesindeki sebeplere baktığımızda Türkler savaşçı bir milletti. Savaşlarda İslam devletini, İslam e, ordularını koruyabilecek güçte oldukları için sınır bölgelerine yerleştirilmişlerdir. Türklerden oluşan bir ordu kurulmuş. Türklerin yaşaması için Bağdat yakınlarında Semerra ya da Samarra ismi verilen de şehir devletleri, şehirler kurulmuşlardır. Peki Türklerin e, bu bölgede etkin olmasındaki en önemli neden İslam ordularına vermiş oldukları hizmet. İslam devletinin e, yönetimlerine de yine aynı şekilde büyük hizmetler vermişlerdir. Bu da Abbasi halifelerinin Türklere olan güvenini göstermek için e, kendi sınırları içerisinde Samarra ismini verdikleri şehirler kurarak Türkleri bu bölgeye yerleştirmişlerdir. Halife Mutasım'ın ölümünden sonra Abbasiler parçalandı ve topraklarında büyük bir e, birden çok devlet kurulacaktı. Bu önemli arkadaşlar. E, bunu ile geçmiş yıllarda baktığımızda üniversite sınavında sormuşlardı. Tevaif-i Mülük ismini verdikleri küçük devletler kurmuşlardı. Tevaif-i Mülük arkadaşlar, bu ismi kesinlikle unutmuyorsunuz. Abbasi devletinin yıkılmasından sonra Abbasi devlet sınırları içerisinde küçük küçük devletler kurulmuştu. Kimdi bunlar? Akrebiler, Tolunoğulları, İhşidiler, Büveyhoğulları, Samanoğulları ve Fatımiler. Arkadaşlar baktığımızda en fazla faaliyet gösteren Büveyoğulları. Şii e, mezhebini kabul ederek bu bölgede arkadaşlar e, Sünnilere karşı mücadele etmişlerdir. İslam, e, Türk devletleri, daha doğrusu Türk İslam devletlerinde e, Türklerin bu bölgede yayılmasını engellemeye çalışmışlardır. Fakat diğerlerine baktığımızda mesela Tolunoğulları arkadaşlar hem İslamiyet'in hem de Türklerin bulundukları bölgede faaliyet göstermelerine yardımcı olmuşlardır. Aynı şekilde İhşidiler e, Mısır bölgesinde kurulmuşlardı iki devlette ama bunlar Türklere en çok yardımcı olan önemli küçük Tevaif-i Mülük devletlerindendir. Fatımiler arkadaşlar Hazreti Fatma'nın soyundan gelenlerin kurmuş oldukları <clears throat> e, Tevaif-i Mülük devletidir. Bunlar da arkadaşlar Türklerin e, Orta Arabistan bölgesine yayılmasını engellemeye çalışmışlardı. Fakat fazla bir etkinliği olmamıştı. Samanoğulları İran'da kurulmuş ve bu bölgede hem Türklerin aşağıya doğru inmesini engellemeye çalışmışlardı, hem de İslamiyet'in bu bölgede hızlı bir şekilde yayılmasını engellemeye çalışmışlardı. Ee, sadece arkadaşlar bu devletler, Tevaif-i Mülük devletleri arasında Tolonoğulları ve İhşidiler e, Türklere karşı biraz daha ılımlı olmuşlardı. Diğerleri ise Türklerin bu bölgede yayılmasını ve İslamiyet'i dağıtmasını engellemeye çalışmışlardır. Tevaif-i Mülük devletlerinin haritası arkadaşlar. Renkler zaten yanda yazıyor. Renklere göre baktığımızda mesela e, Abbasi Halifeliği genel olarak önceki haritada göstermişlerdi. İdrisiler, Aglebiler, Tolonoğulları, İhşidiler ve Karahan devletleri arkadaşlar. Bunlar e, Abbasi Devleti'nin yıkılmasından sonra bölgede kurulan küçük devletler olarak bilinmektedir. İran'da kurulan, daha doğrusu arkadaşlar önce şurayı bir görmeyelim. Önce şu kısma bir bakalım. Abbasi Devleti'nin bu bölgede yapmış oldukları faaliyetlere bir bakalım. Vezirlik makamını kurdular. Bakın daha öncesinde hiç vezirlikten bahsettik mi? Hayır. Ne İslam devletlerinde, ne dört halife döneminde, ne de Peygamber Efendimizin döneminde vezirlikten bahsetmedik. İlk defa vezirlik makamı Abbasiler döneminde kurulmuştur. İkinci maddesine baktığımızda bu biraz bize daha e, bilindik geliyor. Çünkü Hazreti Ömer döneminde kurulan divanlar geliştirildi. Neydi bu divanlar? İşte divan-ı inşa, devletin yazışma işlerine bakan divandı. Divan-ı mezalim, adalet işleri. Arkadaşlar e, mezalim zulümden aklınızda kalsın ki adalet işlerini rahat bir şekilde bilebilirsiniz. Divan-ül Ceyş, askerlik işlerine bakan divan. Divan-ı Beytül Mal. Arkadaşlar mali işlere bakan divan. Biz daha öncesinde bunları dört halife döneminde, Hazreti Ömer döneminde işlemiştik. Yine de burada bir e, geçelim. Matematik, tıp, eczacılık, coğrafya alanında önemli bilgiler edindiler. Birçok eseri Arapçaya çevirerek İslam dünyasındaki bilimsel çalışmaları geliştirdiler. Arkadaşlar, e, İslam devletlerinin kurulmasından sonra biz ne diyeceğiz? Doğu e, Doğu bölgesi Avrupa'ya göre çok çok gelişmiştir. Ee, Rönesans, Doğu Rönesans'ının yaşandığı dönem Abbasi Devleti'nden itibaren başlayacaktı. Avrupalılar ne yapacaktı? Özellikle Bizans ve Roma devletleri arkadaşlar bu bölgedeki Arap kitaplarını, Arap kültürünü kendi bölgelerine taşıyarak gelişme sağlamaya çalışmışlardır. Harun Reşit döneminde Beytül Hikme adıyla bir ilim merkezi oluşturuldu arkadaşlar. Yani ilime, bilime ve kültür faaliyetlerine çok önem vermişlerdir. İran'da kurulan İlhanlı Devleti'nin hükümdarı Hülagü Han. Arkadaşlar Hülagü Han Cengiz Han'ın oğludur. Ee, İran'da kendi devletini kurduktan sonra ne yapacaktı? Bağdat'ı işgal etti ve Abbas yönetimine son verdi. O zaman ne diyebiliriz? Ee, İran'da kurulan e, İlhanlı Devleti önce Hristiyanlığı kabul etmişlerdi. Daha sonra bölgede e, Bağdat'ı işgal ettikten sonra İslamiyet'le tanışacaklardı. Abbasi Devleti'nin yıkılmasına etkili olmuşlardı. Fakat güzel bir yanı da var bunun. İslamiyet'i kabul ederek e, Avrupa'ya taşımalarında önemli rol oynamışlardır. Evet arkadaşlar, Abbasiler Devleti de bu şekildeydi. Ee, Abbasi Devleti'nde e, en önemli özellik ne demiştik? Yani kısaca bir tekrar edelim. Ee, Türklere hem ordularında hem de yönetim birimlerinde önemli görevler vermişlerdi. İslamiyet'in e, Anadolu'da ve Arapların dışında da yayılmasına öncülük etmişlerdi. Ee, Avrupa'da, İspanya'nın dışında da birkaç bölgede İslamiyet'in yayılmasında etkili olmuşlardı. Orta Asya'nın da e, İslam'ı kabul etmesi için elinden gelen her şeyi yapmışlardır. Peki arkadaşlar, Endülüs Emeviler e, dönemine bakalım. Biz ne demiştik? E, Emevi Devleti e, sınırlarını İspanya'ya kadar genişletmişlerdi. İspanya'da arkadaşlar ne olacaktı? E, burada bir grup Müslüman kaldıktan sonra İslamiyet'in bu bölgede yayılmasını sağlayacaklardı. Emevi Devleti yıkıldıktan sonra ne olacaktı? Bir grup Emeviler, Emevi komutanları İspanya yani Endülüs'e gideceklerdi ve burada Endülüs Emevi Devleti'ni kuracaklardı. yedi yüz elli altı bin otuz bir yıllar arasında hüküm sürmüşlerdi. Abdurrahman yedi yüz elli yedide Kurtuba merkez olmak üzere hakimiyetini kurdu. Kurtuba Medresesi Hristiyan dünyasının bilimsel ve kültürel alanda etkilemişti. Endülüs Emevileri bin otuz birde yıkılmışlardı. Yani e, Endülüs Emevileri ile ilgili e, şu ana kadar üniversite sınavında ya da K P S S'de hiçbir şekilde soru çıkmamıştı. E, sadece dolaylı olarak bazen sorularda yer almış fakat direkt olarak soru olarak karşımıza çıkmamıştır. Sadece bileceğimiz İspanya bölgesinde kurulmuştur. Ee, İslamiyet'in bu bölgede yayılmasına katkı sağlamışlardır.
Aynı dönemde Abbasi, Fatımi ve Endülüs Emevileri yöneticileri halifeliği ünvan olarak kullanmışlar. Bu önemli bir detay arkadaşlar. Bakın, halifelik sadece bir kurumdur. Bütün İslam devletlerine verilen tek bir kurumdur. Ama baktığımızda Endülüs Emevi Devleti kurulduktan sonra hem Abbasiler hem Fatımiler hem de e, Endülüs Emeviler e, halifelik makamını, yani halifeliğin kendilerinde olduğunu savunmuşlardı. Endülüs Emevi Devleti'nin haritası arkadaşlar. Bakın, Cebel Tarık Boğazı kim ismini vermişti? Tarık bin Ziyad. Ee, İspanya bölgesi arkadaşlar. Ee, belki şu isimler size yabancı gelmeyebilir. Endülüs Emevi Devleti şu mor renkle gösterilen kısımda kurulmuştur. Beni Ahmer Devleti arkadaşlar. Bu da küçük bir devlet. Yani bunu isim olarak bilseniz de yeterli. Beni Ahmer Devleti Muhammed bin Ahmer tarafından kuruldu. Başkenti Gırnata olup İspanya'nın güneyinde egemenlik kurmuşlardı. Peki arkadaşlar, burada e, Gırnata önemli bir merkez. Yani burası da bilim kültür merkezi olarak bilinmektedir. Ee, İspanya'nın güney kısmında yer almaktadır. İspanya'da Aragon Kralı Ferdinand ile Kastilya Kraliçesi Isabel'in Isabel'in evliliği iki krallığı birleştirdi. Bakın, iki krallık birleştikten sonra Gırnata'da bu topraklar içerisinde kalacaktı ve Beni Ahmer Devleti yıkılmış olacaktı. Evet, Beni Ahmer Devleti haritası da bu şekilde arkadaşlar. Yine e, İspanya toprakları, Cebel Tarık Boğazı ve e, kuzey kısımda küçük bir bölgede kurulmuş olan şehir devleti de diyebiliriz biz buna arkadaşlar. Elhamra Sarayı arkadaşlar İspanya'da önemli bir bilim, kültür, sanat sarayı olarak bilinmektedir. Burada bayağı bir etkinlik yapılmış ve e, İslam kültürü buradan bütün Avrupa'ya yayılmıştır. Evet arkadaşlar, Türk İslam bilginleri. Burası önemli. Sınavlarda karşınıza çıkabilir. Özellikle tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi İslam felsefeleri gibi e, kelimeler sınavlarda karşımıza çıkabilir. Tefsir arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i açıklayan ve yorumlayan bilim dalıdır. Bu önemli. En ünlü mütefessirleri Taberi, Zemahşeri, İbn Mesud.
Hadis arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in söylediği her şey biz hadis diyoruz değil mi? Peki ünlü muhaddisler <clears throat> Buhari, Müslim'i, Ebu Davud, e, Tirmizi, İbn-i Mace ve Nesai. Fıkıh arkadaşlar İslam hukuku, tamam mı? Hukuk e, bu bilimle uğraşana fakih, verdikleri kararda fetva olarak bilinmektedir. Peki fetva arkadaşlar ileride yine karşımıza çıkacaktır. Ee, Osmanlı Devleti'nde de e, Şeyhülislamların söyledikleri her şey fetva olarak karşımıza çıkacak. Mesela e, Osmanlı Devleti'nde ne olacaktı? Bir karar verilecek ya da bir kanun çıkarılacaktı. Önce e, Şeyhülislam'a gidilecek ve fetva alınacaktı. Fetva alındıktan sonra bu yasa kanun haline getirilecekti. En ünlü fakihler Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafi, İmam Ahmet bin Hanbel olarak bilinmektedir. Kelam, İslam felsefesi olarak bilinmektedir. En ünlü kelamcılar İmam Maturidi, İmam Eşari. Tasavvuf, Allah'a kalp yoluyla ulaşmayı amaç edinen bilim dalıdır. Muhyiddin Arabi arkadaşlar İslam e, felsefecisi olarak da bilinmektedir ve tasavvufi olarak e, bütün Türk İslam devletlerini etkilemiştir. Sosyal ve fen bilimleri arkadaşlar coğrafya, tarih, astronomi, matematik, kimya, tıp ve eczacılık, e, fizik, felsefe gibi alanlarda önemli e, bilim insanları yetişmişlerdir. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf e, konumuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.